Herkese merhabalar, ben direksiyon eğitmeni CANTÜRK Hoca. YouTube Ehliyet Evi, YouTube CANTÜRK Hoca kanallarımız arkadaşlar. Instagram adresi Ehliyet Evi CANTÜRK Hoca. Bugün sizlerle genellikle park ederken yeni nesil araçlarda karşılaştığımız geri görüş kamerası bulunmakta arkadaşlar. Ve geri görüş kamerası nasıl kullanılır, nasıl gözlemlenir ve geri görüş kamerasındaki çizgilerin anlamı ve mesafe ölçütü nasıl olmalıdır? Hep birlikte bunlardan bahsedeceğiz. Hadi bakalım izleyelim geri görüş kamerasının anlamı neymiş arkadaşlar? Nasıl kullanacağız? Lütfen videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Merhaba arkadaşlar, ben direksiyon eğitmeni CANTÜRK Hoca. YouTube Ehliyet Evi, YouTube CANTÜRK Hoca kanallarımız, Instagram adresimiz Ehliyet Evi CANTÜRK Hoca, takip edebilirsiniz. Lütfen videoyu beğenip paylaşmayı unutmayalım. Hızlı bir şekilde L park yapacağız. Uygulayacağımız modelin adı Custom modeli. L park alanımızı hemen seçtik. Sol tarafta bir alan var. Araçlarımız bulunmakta ve iki tane sınır çizgimiz bulunmakta. Hemen ne yapacağız? İlk önce yapmamız gerekeni belirleyelim. İleriye doğru ilerliyoruz arkadaşlar. İleri doğru geldiğimiz an aracımızın aynası ve omuzu. Ne yapmamız lazım? Bizler sınır çizgisini belirlememiz lazım. Bakın sol taraftaki çizgiyi aldık. Hemen omuz hizamıza getirdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha sonra uzaklaşmamız gerekecek. Şimdi buradaki çizgiyi omuz hizamıza getirdikten sonra neler yapmalıyız? Nasıl ilerlemeliyiz? Olduğumuz alandan küseceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım, küstük. Nereye kırdık? Sola park edeceğimiz için sağa kırdık. Aracımız ilerliyor, ilerliyor ve sol aynadan dikkat edeceğimizi gösteriyorum. Sol aynadan diğer aracın arkadaşlar, bakın sol aynadan diğer aracın park ettiğiniz alanda, yani sizin şu sağ tarafta olan aracınız olacak. Diğer aracın hemen yanındaki sınır çizgisini göreceğiz. Bakın sınır çizgisi yerde şu anda arka tamponla birleşti ve köşede şu anda belirdi. Şimdi bekliyoruz. Tam sol manevra geri geleceğiz. Tam sol yaptık. Geriye taktık ve kameramız aktif. Ve geri geri gelmeye başlıyoruz. Hemen sınır çizgilerine bakıyoruz arkadaşlar. Acaba L park başarılı mı? Sol aynaya da bakalım şöyle. İlerlememize devam ediyoruz şimdi arkadaşlar. Dikkat edin. Bize yaptığımız manevrada aracımızın vurup vurmayacağını nasıl anlıyoruz? Bu aracımızın kendi boyutu. Buradaki gördüğünüz sarı çizgi ise yaptığımız manevrayı gösteriyor. Bakın biz tam sol manevra yaptığımız için yaptığımız manevra ve bu şekilde devam edersek nereye doğru ilerlememiz gerektiğini gösteriyor. Bizim referansımız yeşil alanı kamerada gördüğünüz iki sarı çizginin alanıyla üst üste getirmek olacak. Tam ortalı şekilde. Şimdi biz devam ediyoruz. Bakın sol aynamdan hala dikkat ediyorum. Sağ aynamdan da yine dikkat ediyorum. Sola doğru geliyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ve şu anda bakın dikkat edin. Yeşil alan çizgiyle ortalı olacak. Şu anda yeşil alan tam ortalı oldu. Karşıya dik oldum. Sola bakın paralel oldum. Sağ tarafa bakın arkadaşlar. Paralel oldum. Şimdi direksiyonumu kaç sayacağım?
Bir yarım, bir tam tur ve düzelttim. Dikkat edin. Artık biraz önce tam sol manevrada kamera bu şekilde görünüyordu arkadaşlar. Biz ne yaptık? Bir yarım tur, bir tane tam tur çeviriyoruz. Direksiyonumuzun düz olduğunu böyle anlaşılıyor arkadaşlar. Bakın tam sola çevirdim. Bir yarım, bir tane tam tur. Direksiyonum düz hale geldi. İki taraf eşit ve manevra yaptığım sarı çizgiyle yeşil çizgi üst üste gelmiş oldu. Yeşil çizgiyle zemindeki çizgiyle paralelliği yakaladığım an direksiyonu düzelttiğimde de üçü bir arada hepsi paralellik şeklinde dengelenmiş oldu ve geri geliyorum şu anda. Geliyoruz karşıya, karşıya. Sensörümüz. Peki hocam bu kırmızı çizgi ne anlama geliyor? Bu kırmızı çizgi park ettiğiniz aracınızın tamponunun en son sınır alanı. Bunlar güvenli alandır. Burası en son sınır alanıdır arkadaşlar. Geri geliyoruz. Geri geliyoruz. Dikkat edin. Yeşile geldi. Şimdi ikinci yeşile geldi ve güvenli alan sınırıma ulaştım ve kırmızıya ulaşmadan durdum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi paralelliği yakaladık. Paralelliği yakaladık. Aynadan kontrolü yaptık arkadaşlar. Zemine herhangi bir şekilde problem yok. Paralellik üst üste oturdu. Dikkat edin bakın sağa kırdığım zaman, düzelttiğim zaman sınır alanı, yeşil çizgi aracımın sınır alanı, sarı çizgi benim direksiyon manevramla aracımın hizaladığı sınır çizgileri aynı hizaya gelmiş olacak. Üst üste gelecek. Bu benim aracımın düz olduğu anlamına gelmekte. Şu an direksiyonumuz sola kırılı. Şu an direksiyonumuz sağa kırık halde arkadaşlar. Şimdi direksiyonu düz hale getirmiş oldum. Bu da geri park sensöründe görmeniz gereken şekilde bulunmakta arkadaşlar. Evet, bu şekildeydi. L parkımız böyle oldu arkadaşlar. Ben direksiyon eğitmeni CANTÜRK Hoca, YouTube Ehliyet Evi, YouTube CANTÜRK Hoca kanallarımız takip edebilirsiniz arkadaşlar. Esenle kalın, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın.